Ören yeri ilan edilmesi çok yeni. Hatta bu karar alındıktan sonra şimdi bizim ören yerinin gerekliliklerini yerine getirmek için bir fizibilite çalışması gerçekleştirdik. Ve bu fizibilite çalışmasına yönelik olarak da düzenlemeler yapılacak. Bir alanın ören yeri ilan edilmesi doğrudan doğruya buraya gelen ziyaretçilerin alandan doğru bir şekilde etkileşimini sağlamak, başka bir deyişle doğru bilginin onlara ulaşmasını sağlamak, gelenlerin de arkeolojik alana zarar vermeyecek şekilde bu alandan e, bilgi almalarının önünü açmak diye düşünebilirsiniz. Geçtiğimiz yıl özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yaptığı e, lansmandan sonra Karahantepe sadece ülke ölçeğinde değil de uluslararası ölçekte de çok tanınan bir yer haline geldi. Bugün bile burada karşılaştığımız ziyaretçilerin e, dünyanın çok farklı yerlerinden e, gelmeleri ve kendi haber kanalları üzerinden buradan e, Karahantepe'den haberdar olduklarını söylemeleri e, bu şeyin geçtiğimiz yap, yapılan lansmanı ve burada elde edilen arkeolojik bilginin e, ne kadar etkin bir şekilde dünyaya yayıldığını gösteriyor. Dolayısıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın aldığı bu karar, yani ören yeri kararı son derece yerinde ve zamanında.